Evet, arc length chapter'ına geldik. Arc length'in formülünü ben bir türlü ezberleyemediğim için kendime hatırlama sistemi geliştirdim. Burada da onu yaparak yine formülü hatırlayacağım. Sonra verilen fonksiyonlar için arc length'ini veren integrali yaz demiş. İşte şurada mesela implicit olarak verilmiş. Y, x'in bir fonksiyonu gibi düşüneceğiz. Eksi bire eksi bir noktasından yediye üç noktasına gidene kadar bu curve üzerinde hareket ettiğinizi düşünün. Onu bir ip gibi düşünün. İpi açtınız, kaç santim oldu? Ona bakıyorsunuz. Arc length'i bul. Bir de burada bul diyor. Öncelikle arc length formülü. Şimdi ben onu integral ds diyorum. Bunu da kök içerisinde ds kare diyebilirim. Ve ds kare dediğimiz adam dx kare artı dy karedir. Eğer bir curve'den bahsediyorsak bunların her ikisini de bir adamla parametrize ettiğimi düşünürüm. Ki burada parametrem x oluyor. Yani y'yi hep x'in fonksiyonu olarak veriyorlar ya. Onu şöyle düşüneceğim. Bunların her ikisinde bölü dx kare gibi bir şey yazdım. Çarpı dx kare diyorum. Onu da dışarıya diyorum. Yani formülü unutursanız şurada birin karesinden bir. Burası y'nin türevinin karesi kök içerisinde, dışarıda da dx diye böyle de bulabilirsiniz. Arc length formülüm bu. Burada integralin sınırlarını da şu noktaları veren x değerlerini bulup x'e göre integral aldığıma göre x şuradan şuraya gidiyor diye yazmamız lazım. Şimdi başlayalım. on yedi için eksi bire eksi bir noktasında x'imiz eksi bir. Şurada yedi. Aynı şeyi kullanıyorum. Eksi birden yediye kök içerisinde bir artı y'nin türevi lazım. Şimdi y'nin türevi buradan anca implicit bulacağım bir adam. Şöyle yazalım. iki x artı bir. Buradan d dx yapalım. Herkesin x'e göre türevini alıyorum. İkileri de götürdüm. Y türev parantezini aldım. Burada y artı bir kaldı. Sağ tarafta bir kaldı. Ben onu buraya sıkıştırırım. Y türevi yani y artı birmiş.
bir bölü y artı birin karesi dedim. Burası da dx. Hala daha mı içeride y yazıyorum ve x yazmıyorum. Burasının tamamen x'lerle alakalı olması gerekiyordu. O yüzden şunu kullanarak şu y artı biri başka bir şeye çevirmem, x'li bir şekilde ifade etmem lazım. Şimdi aynı denklemi inceliyorum. Şurada y kare artı iki y var zaten. Ben buraya artı bir desem, sağ tarafa da artı bir desem, burası y artı birin karesi olur. Şöyle. Ve şu içerideki adam zaten bir bölü y artı birin karesi. Ondan kurtuldum böylece. bir bölü y artı birin karesi, yani iki x artı bir diyebilirim. İşte şimdi integralim gerçekten bir şeye benziyor. İçeride x'in bir fonksiyonu var. İntegrandim sadece x cinsinden verilmiş. Burası da dx. Zaten soruda da sadece set up an integral diyor. Yani integral al demiyor. Biz yani şu an tamamız. on dokuz için aynı şeyi kullanacağım. Yine y'nin türevine ihtiyacım olacak. Sıfırdan x'e tan t dt idi. Ee, şunu da bir yazalım. Şu aralıktaki arc length isteniyor. Burada ne yapacağım? Şu aralıkta tan t, yani sıfır pi bölü altı arasında tan x continuous mu değil mi diye düşünüyorum. Eksi pi bölü iki artı pi bölü iki arasında bu da continuous. Yani Fundamental Theorem of Calculus kullanabiliriz. O da ne diyordu? Y'nin türevi bunun içerisinde. Bu aralıkta y'nin türevi tan x'tir diyor. Yani integralim de sıfırdan pi bölü altıya kök içerisinde bir artı tan kare x dx olmalı. Deminki integral birazcık gıcıktı. Bunu yapabilirsiniz. Şurası sec kare olacak. Dışarıya mutlak değer sekant olarak çıkacak. Sekant bir bölü kosinüstü. Kosinüs bu aralıkta pozitif değer alıyordu. Yani onun için direkt sekant olacak. Sekantın da integralini almanız lazım. Onun triğini de, yani şöyle oldu bu. Onun triğini de söyleyeyim. Bu adamı şöyle Bununla çarpıp bölüyorsunuz. Böylece sıfırdan pi bölü altıya şu aşağıda paydadakilerin yerlerini değiştiriyorum şimdi. Sağdakini sola, soldakini sağa yazacağım. Şurası hala dx. Yukarıya olduğu gibi bırakıyorum. Sebebini belki birileri şu an fark etmiştir. Şu yukarıdaki adam bunun türevi. Bu adam da bunun türevi. Yani aşağıdakinin türevi var yukarıda. Yani ln tan x artı sekant x oldu bunun integrali. Bunu da sıfırdan pi bölü altıya işte sonra pi bölü altıyı koyup ln'in içine gerekli sayıları yazıyorsunuz.